Arkadaşlar ben ben videonun başlangıcında böyle çıktığımı gösterdim.
Aa,
Gösterdim.
ben de bundan çıkabiliyorum.
Eymen bu pembe kaydıraktan tırmandı. Yukarıya çıktı. Alya da kırmızıdan çıkacak.
Pembe.
Eymen şöyle indi.
Pembe.
Bu pembe mi? Bu kırmızı annem.
Pembe.
Rengi solmuş kırmızı.
Atıyorum size arkadaşlar.
Alya böyle çıkıyor. Çok tehlikeli aslında söylüyorum ama beni hiç dinlemiyor.
Arkadaşlar bakın.
Hı hı diyor bir de. Eymen buradan çıktı. Parkımızda şöyle bir çiçek var. Yanında da lale var. Eymen şimdi tırmandığı kaydıraktan kayıyor.
İyi. İstersin.
Ali hadi gel tahterevalli.
Zaten kaydım arkadaşlar.
Alya'ya bakmak istiyoruz.
Ali hadi gel tahterevalli'den kayalım.
Bakın.
Tahterevalli'den mi?
Hı hı.
Hadi kay Alya.
Buradan çıkabiliyoruz dediğimiz kadar pembeden kaydım.
Ali kay hadi.
Arkadaşlar başım dönüyor.
Ali hadi gel.
Yuppi, Alya buradan kaydı.
Ali gel tahterevalliye binelim hadi.
Tahtaya ben diye biniyorum arkadaşlar. Gelin.
Arkadaşlar bakın. Ali böyle bindiğinde ben çok ağır oluyorum beş yaşında olduğum için.
Eymen Alya'yı kaldırıyor. Alya hep havada kalıyor. Alya.
Ama buradan Ali bir kere atlamıştı. Çünkü çok yüksek çıkmıyor. Ali sen de ittirme bak kendin zıplarsın o zaman. Ben zıplatmam sen zıplarsın.
Hop yavaş. <laughs> Alya seviyor musun parkı? Eymen sen?
Salıncaktan binmişim.
Küçük bebek binmiş. O inince sen binersin, tamam mı?
Tamam.
Ya ince.
Hadi bana bir el sallayın. Eymen'cim insin.
Bay bay kanalım. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like olmayana basmayın, like olana basın.
Görüşürüz Alya'cığım.
Süper bebeği bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.